Arkadaşlar.
Arkadaşlar bana çok yazıyorsunuz buluşma yap diye ama arkadaşlar gerçekten yapamıyorum. Yani yaşım küçük.
Arkadaşlar biz büyüyelim biraz. 10 bin falan abonemiz olsun. 10 bin abonemiz falan.
Arkadaşlar ama 10.000 abone olursak 10.000 aboneye özel buluşma söz yapacağım. Söz. Bırak onu. Bu benim kucağıma mı gelmek istiyor?
Arkadaşlar Evet.
Evet arkadaşlar.
Bunu
Hayır, onu bırak, onu bırak. İkisi de yatar böyle. Seviyorlar onlar kardeş kardeş.
Ben kedisiz kaldım. Duygularım darmadağın.
Duygularım
Arkadaşlar benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Kuyomiş diye. Kedi fotoğrafları var.
Arkadaşlar benimkine de abone olun.
Evet arkadaşlar. Hala abone olmayıp izliyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Gerçekten küserim. Gerçekten küserim.
Arkadaşlar siz beni takip ediyorsunuz. Bazılarınız beni takip ediyor olabilir grupta. Benim 26 abonem var. Ben 30 abone olmak istiyorum. Böyle hep hayalimdi YouTube kanalı açmak. Açtım alya sayesinde. Ondan çok abonem olsa bile orada ben abone yapacağım bir sürü.
Arkadaşlar benim 3 tane